Şimdi biz senin için bir hazırlık yaptık. Sana bir teklifimiz var.
Evet, dinliyorum.
Bu teklif tam olarak 2,5 aylık bir süreci kapsıyor. Şimdi ileteceğimiz maddeleri yaparsan Tayland'da abilerinle bir ay gezme hakkı kazanacaksın. Kameraman ölmez oğlum. <laughs> Bugün kardeşlerle vakit geçirme planımız var. Yusuf, ben, Nilay. Ama Allah. Önce şu gördüğünüz enerjik bana tekme atan elemanın, bu gerçi bir oyunumuz. Hop, kaçmam lazım sürekli böyle. Uyuması lazım. Annesi de o uyurken çalışıyor. Uyursa annesine hem vakit tanıyacağız. Tamam babacığım. Tamam. Uyursa hem annesine vakit tanıyacağız, hem de biz abi, erkek kardeş, kız kardeş dışarı çıkabileceğiz. Ne yapayım? Daha mı uzağa mı? Daha mı uzağa mı fırlatayım? O yüzden önce biraz yoruyoruz, sonra uyutuyoruz. Şimdi kafaya tekme yesem bayağı kötü olur. O yüzden kafaya tekme yememem lazım. Şimdi Yusuf amcası oynayacak dedim. Yusuf uzaktan oynuyor. Ufak bir bilgi. Dün Yusuf benim antrenmanıma katıldı. Ne oldu Yusuf? <laughs>
Bacaklarım ağrıyor. Sırtım da ağrıyor. <laughs> Bacaklarımı hissetmiyorum.
Çocuk bitti. Ne kadar güçsüz olduğunu bir fark etti diye tahmin ediyorum.
Aa, evet.
Bundan sonra çalışacakmış ama.
<laughs>
Seni yorulman lazım. Hadi merdivenler seni bekliyor. Oy. Ops. Bip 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 bip. Don don don. Kışın. Bak bak bir daha atacak bak. <laughs> Yukarıdan mı atacaksın şimdi? Herhalde yormayı başardık.
Oh.
<laughs> Kalkamıyor. Nanalar girmiş bostana, bostancı sana yesin lahana.
Uyudu mu?
Hazırsanız yardırıyoruz gençler. İlk görev tamam. Şimdi Nilay, bugün senin günün. Yani ne istediğine sen karar verebilirsin. Abinlerle mükemmel gün nasıl bir gün olurdu? Şu anda elimize...
Bodrum'da mı geçireceğiz hep günümüzü?
Evet, evet.
Yenişehir'e gidemez miyiz?
Yenişehir'e mi gitmek istiyorsun?
Gidebilir.
Ne yapacağız ki orada?
Çok güzel tatlı mekanları var.
Tatlı, <laughs> tatlı istiyormuş bizimki. <laughs> Sinemaya baktık, güzel film yok.
Sinemaya gidebiliriz. Tüh.
Bir tane korku filmi var.
Korkuya gidelim.
Biz korkarız ya.
Yok ya. Niye korkasınız? Korku filmleri çok korkutucu değil. İnandırıcı değil daha doğrusu. Efektleri çok kötü yapıyorlar.
Korku filmine gidelim diyor Yusuf, ne diyorsun?
Hayır derim.
Ben gece yatamam.
Seni tek başına göndersek.
Ay yok.
<laughs> Hani podyumda başka ne var?
Tek hayatta durmam.
Oyun alanı falan var mesela.
Oyun alanında oynayabilirim.
Bowling oynamak ister miydin?
Olur.
Tamam.
Ben bowling oynuyorum.
Ama onu pazartesi yapacağım.
<laughs>
Doğru düzgün yürüyemiyorum ya. Şuna bak, dümdüz çubuk gibi yürüyorum şöyle.
Dün hata ettim ben bunu biraz zorlayarak herhalde.
Roblox karakteri gibi yürüyorum.
Dün ne yaptınız siz?
Antrenman yaptık.
Antrenman yaptık ama çok yorucuydu. Uzun zamandır yapmadığım için. Bak üst vücut antrenmanına okeyim <laughs> ama bacak hiç çalışmadım. Ama yani her gün de yürüyorum en az 5-10 kilometre.
<laughs> İşe yaramıyor öyle. Yürümek normal. Ağırlıkla ya da başka hareketlerle çalıştığında çok farklı.
Evet ya, ne kadar zordu.
Neyse. İlk şeyi bulduk. Hadi bakalım.
İlk önce bowling'e mi gidiyoruz?
Bowling oynayacağız. Oynarsın bowling be. Hadi bakalım.
Koşarak, koşarak oynayamam. <laughs> Şöyle.
<laughs>
<laughs>
Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazır mısın Yusuf?
Hazırız kaptan.
Beni yenmeye çalışın.
O biraz zor ya.
En son oynadığımızda ben yenmiştim. Karpuzlamanın tarihini yaz bugün.
Tamam.
Önce ben. İlk vuruş abinizden. Hazır olun buna.
Oo.
Gayet iyi. <laughs> Oğlum sert kayaya denk geldiniz. Sert, çok sert. İlk deneme daha, ilk deneme tak tak. Fena değil. Yusuf'un ikinci denemesi. Çok iyi, çok iyi. Sırada Nilay Özdemir. Sana inancımız çok yüksek. Sert. Karpuzlama at. Ağır bir tane al, karpuzlama at. O kadar yukarı kaldırmana gerek yok. Oo, hepsini devirdi. Manyak devirdi. X attı, X.
Abi yok, beceremiyorum. Koyma burayı. <laughs>
Hadi.
Dur dur geliyor bir daha dur.
<laughs>
Tek rakibim sensin şu anda. Şu anda ben 31'im, Yusuf 36. Va va. Uh-oh. Güzel, güzel. Hiç fena değil.
Yine iyi.
Vay, geliştirdin.
İyi, idare eder.
Sümük. Aa, o düştü, hepsi düştü. Küçükken penaltı oyunu oynardık. Gol atacağım zaman biri sümük diye bağırırdı.
O ne?
Onu yaptım öyle senin dikkatini dağıtmak için.
Hiç bizde yoktu o.
Hadi Nilay, son turlara doğru gidiyoruz. Oha! Nilay ilk kez bir tane bıraktı.
İlk kez.
Hadi Nilay. Nilay, Nilay.
Çarptım be, yaptım. Son atışlar 88, 72, 48. Son atışlar. Yardırın. Abiniz gibi.
Boşluğa gidecek.
Abiniz gibi.
Ne düşünüyorsunuz Engin Özdemir?
Ne dedi? Boşluğa gidecek demedim mi?
<laughs>
<laughs>
Herkese nazar değdi bu arada. <laughs>
Harbiden ha. Şimdi izleyin. Ben Yusuf'un geçmesine izin verir miyim? Vermem.
Verdim bayağı galiba. Bu arada geçebilirim.
Vallahi geçebilir.
Son şansım. Hadi hadi hadi.
Hadi Yusuf. Hadi Yusuf. Evet. Oo. Çok büyük şansı var şu anda Yusuf'un.
Bir tane kaldı.
Ya yine birini yanlışlıkla attı.
Aa, bir tane kalmış.
Hadi hadi. Dan dan dan. Geçti mi?
Hayır.
Aa!
Aa.
Ben istesem de geçemem.
89'da kazandım. Yusuf 80. Nilay 48'de kalmaya devam ediyor. Gençler kaybeden ödüyordu bu arada.
Sen ödedin ki çoktan. <laughs>
<laughs> Nilay'ın son atışı.
Oha, ne yaptın?
<laughs>
<laughs> Ama ben niye öyle attım?
Neyse eğlendik. Güzel oldu.
Bitti.
Neyse güzeldi, tamam.
Güzeldi. 89, 80, 48. Oğlum çocukları işte oyun oynamaya getirdim. <laughs> Hadi başlıyorsun Nilay. Gaza bas. Tek ayak kullanıyorsun. İki ayak değil. Sol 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 sol. Sağ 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 sağ. Burada Yusuf drift atıyor. Nilay senden çok kat katı iyi Yusuf.
Aa!
Oo.
Aa! Abi gaza getirme beni.
Ben gaza getiririm. Benim işim bu. Hadi kardeşim yardır. Nilay hadi Nilay üçüncüsün. Hadi Nilay geçmek üzeresin. Nilay, Nilay birinci. Nilay, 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 Nilay. Lan var ya çok heyecanlandım. Neredeyse birinci oluyordun.
Abi.
Vallahi az kalsın birinci oluyordu.
İkinciyim, ikinci mi?
Yusuf loser beşinci oldu.
Oha!
Yalnız. <laughs>
Ezik.
Bu arada düşündüm de bunlar bayağı eski oyunlar ha.
Dördüncüyüm. Abla sağ ol. <laughs> Gençler bunu teker teker oynuyoruz.
Abla bizim...
En iyi puanı alan kazanacak. İyi bakalım ilk 60 saniyede kaç puan alacak? Devam edebilecek mi?
Ama atamıyorum.
Hadi Nilay hadi.
Hile kullanamaz mıyım?
Hayır nasıl hile kullanacaksın? Neyin hilesini yapacaksın? Hayır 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 in aşağı.
Ya.
<laughs> Bakalım stage 2'ye atacak mı seni? Bitti canım.
Yeter bu.
Puanını aklında tut, 38. Yusuf da çok iyi başlamadı. Yusuf berbat başladı. Yusuf berbat başladı da. 6. denemesi hala basketbol. Sonunda bir tane. Nilay'la neredeyse aynı skorda kalacaklar. Nilay yenebilirdin Yusuf'u. Bak bak. Geçtin geçtin devam et. Dur bekle başlayacak şimdi. 4, 3, 2, başla. Tamam Yusuf'u stage 2'ye attı.
Ah be.
95. Çak güzel.
Abim random bullshit go yapıyor. <laughs>
Zormuş ha.
Abi bir de 12'de
Hayır, hayır yapma, hayır. Atma, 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 atma. <laughs> Hayır, hayır. Kazandım. <laughs> Mağlubiyet.
Kaybettim. Mağlubiyet.
Ama iyiydi, güzeldi.
Güzel, güzel.
Yusuf, <laughs> Nilay'ın gününde Nilay'ı askılık olarak kullanıyor. Yusuf'la Nilay kapışacak. Kazanan beni bekliyor. Bana layık rakibi bekliyorum. Hadi. Nilay çok kötü başladı. Yusuf çok iyi gidiyor. Şu anda 2-2'ler. İyi gidiyorlar. 4-3 yeniyor şu anda. 6-4. Kendine attı. 7-4.
Ben kazandım.
6, 6, 10 mu 9 mu?
9.
9-6. Loser. Nilay'la ben kapışacağız şimdi.
Evet.
Abinle kapışmaya hazır mısın?
Hazırım.
Abin hiç acımaz yalnız.
Tabii.
Tamam mı? Ama normalde 6-6 berabere kaldık.
<laughs> Kaybettim.
İyi oynadık biz.
Ben berabere saymazdım açıkçası.
Kardeş payı.
İyi say, ben beraber sayıyorum.
İyi oynadım.
Aferin. Çok iyi oynadın. <laughs> Saçına dikkat.
Dikkat et.
Nilay Özdemir. Buna binmek istedi. Hayır diyemiyoruz abi olarak.
Ben de atabilir miyim?
<laughs>
<laughs>
Şimdi de İskenderci'ye geldik. Nilay, İskenderci'ye gelip sen ne yaptın?
Başka bir yerden İskender aldım.
<laughs> Ne İskender aldın?
Tavuk İskender.
<laughs> Kızım diyorum İskender ye. Ben etli İskender yemiyorum diyor. <laughs> Gitti başka bir yerden tavuk İskender sipariş.
Çok iyi. Yemek varsa ben bir tane daha alacağım.
Oo. Asıl zorlu gün, zorlu saatler gelmek üzere Nilay.
Ne zaman?
Sana bir sürprizimiz var. <laughs> Haberi yok ama daha hazır değil.
Ne?
<laughs> Yemekten sonra gratis'e gitmek ister misin?
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Bak demiştim sana. <laughs>
Çok isterim.
Ama bizimle değil, kendi başına.
Ne?
Abinle bir şey konuşmam lazım. Biz burada çay içip keyfimize bakacağız kebap evinde. Çok saat sesi.
Tatlımı yedikten sonra gideceğim değil mi?
Evet.
Ne? Ha.
Tamam.
Evet, tatlını yedikten sonra gideceğim.
Çünkü
Bak diyorum ki paraya ihtiyacım var diyor. Ne kadar lazım diyorum. Ne kadar verebilirsin diyor.
<laughs> ama öyle.
Çünkü limitlemek istemiyor kendini.
Evet evet.
Şimdi düşünsene 100 TL diyecek, sen 200'ü göndermek üzereymiş.
Sanki iş görüşmesindeyim.
Tamam al 100 TL. Bana oldu. Benden istediği zamanlar tamam mı? Ben göndereceğim. Diyorum ki şimdi fiyatlar yükselmiştir gene Türkiye'de. Ben bir 400 göndereyim diyor. Ne kadar lazım? Abi 150 TL lazım. Tamam al o zaman.
Direkt 150 gönderiyor, 250 kağıt. Ne kadar lazım?
Çok da fazla isteyemiyorum.
Tamam biliyorum canım, farkındayım. Gratis için bütçen nedir? Yusuf abinle paylaşıyoruz. Ne istiyorsun? Az önce de çünkü şey dedi. Ne kadar verebilirsiniz dedi. Kendi başımıza bir vakit geçireceğiz Yusuf'la. Konuşmamız gereken şeyler var. Nilay'ı bir saatliğine bir yere göndermeye çalışıyoruz.
Benim de işime geliyor bu. <laughs>
Ben Yusuf'a dedim ki oğlum nereye gönderelim? Sinemaya mı gönderek? Sinemada güzel film yok. Başka bir fikir bul. Gratis dedi. Nilay'a da gratis deyince nasıl sevindi?
Ben bir şey diyemem.
Ne kadar istiyorsun? Verelim.
Ne kadar verirsin değil mi? En fazla ne kadar verirseniz o kadar alırım.
Yok yok, onu şey yapamayız. Sen söyleyeceksin.
Abi ben söyleyeyim.
Ben gratis fiyatlarını bilmiyorum ki.
Tamam. Neye ihtiyacın olduğunu bilmiyor musun?
Biliyorum.
Tamam.
Pazarlık yapamıyor kız.
Yapamıyorum abi, yok olmuyor.
Sen bir şey çok yüksek bir şey dersen biz zaten o neymiş yaparız ya.
Yani sen ne kadar ihtiyacın var?
Söylemezsen 10 saniyen var. Söylemezsen iptal.
700.
Oo, 700 çok fazla.
Oha. O çok oldu Nilay.
Çok oldu.
500.
Oha.
O yo.
Vay yok.
<laughs> Ondan sonrası düşer.
Yemeğe o kadar vermedik. Ben aklımdan geçeni söyleyeyim. Ben 200 diye düşündüm.
Ben de 200 diye düşündüm açıkçası.
Hayır, ben yüksekten başladım. Düşüğe doğru indirirsiniz diye. Hani dedim belki dedim 700 dersen dedim 500'e indiririm.
Yani Nilay ihtiyacın olan para 100 lira da bize 700 lira deyip düşürüyorsun.
Hayır bu arada makyaj temizleme suyu 220 lira.
Gratis'ten ne alabilir 100 lirayı Allah'ını seviyorsan?
Bileyim abi ben gratis yemem.
Gratis bir tane pudra zaten 120 lira.
Tamam biz şöyle yapalım. 200-200 yapalım o zaman.
Okey.
400'e tamam mıyız? Anlaştık. Al bakalım.
Oba.
Size bayram harçlığı verdiğim zamanları hatırlıyor musunuz?
Bir yere 10 lira vermiştim. Bir de o böyle falan sonra para vermiştim.
Ne kadar? 100 lira mı vermiştin?
100 lira vermiştim.
Tamam.
Bayramı mübarek olsun.
Bayramın mübarek olsun abi.
Kişi başı 10 TL arkadaşlar.
10 TL. Ah.
He?
Gerçekten mi 10 TL mi?
Evet.
Abi çok büyük para bu.
Abi bu çok fazla. Sen bunun 5 TL'sini ver ya bana.
Tamam ver onu. Paylaşın o zaman. <laughs> Kaybetti elindekini.
Ve ben o zamanlar çok mutluydum.
200 verdim o gün. O dönemler iyi paraydı onlar. Lan sen o zaman para mı kazanmıyordun?
Ben onu yaklaşık bir hafta kullanmıştım.
Niye o kadar mutluydun? Sen o zaman para kazanmıyordun evet. Yok o zaman çok ufak işler yapıyordun. Yusuf'un bayram harçlığı aldığı ve sevindiği zamanlardı. Gel sakladım buraya gel. Al bakayım 100 TL'ni. Al.
Bana hala 10 TL.
Al bakayım 100 TL'ni.
Ay kesene bereket abi.
Allah bereket ver. <laughs> Daha güzel hareketler. Yusuf'un bayram harçlığı aldığı ve sevindiği zamanlardı. Şimdi bazen bizden çok kazanıyor, o yüzden <laughs> çok bir şey yapmıyor ama.
Estağfurullah.
Ay, estağfurullah.
<laughs>
Şimdi de diğer hayalini gerçekleştiriyoruz Nilay'ın. Tatlı istedi hanımefendi. Tatlıcı.
Teşekkürler. Çok iyi bu arada.
Teşekkürler. Memnun musun Nilay?
Çok memnunum.
Bitti mi? Yalnız şunu fark ettin mi? Hiç şey demiyor. Abi tadına bakmak ister misiniz? Abicim sufle de güzel mi? Bak istersen.
Onun şey mantığı var. Benim senin.
Seni yolcu ediyoruz
Ben istemem.
Bye bye.
hanımefendi. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Teşekkür etmeyi de hatırlattı.
<laughs> Allah'ım ya.
Sufleyi paylaşmayı da hatırlattı. Biz vallahi uğraşıyoruz bu kızla bayağı ama. Şimdi Yusuf biraz konuyu biliyor, siz bilmiyor olabilirsiniz. Biz Yusuf'la bir araya gelip Nilay'a hayatının deneyimini kazanabileceği bir şey sunmak istiyoruz ve bunu erken yaşta sunmak istiyoruz. O da arkadaşlar seneye Nilay'ı yurt dışına götürmek. Ve bu yurt dışına götüreceğimiz yer öyle çok yakın bir yer olmayacak, Tayland olacak. Ama bunu çok kolay olmasını istemiyoruz, değil mi?
Bayağı bir şeyler sunacağız ona.
Yani bizim için bir şeyler yapması lazım. Bunu gerçekten kazanması lazım. Yani değerli bir şey olması lazım bunun için. Eğer biz ona böyle bir şey direktmen verirsek bunun değerini anlamayabilir. O yüzden önümüzdeki seneye kadar yapılması gereken şeylerin kararını belirleyeceğiz şimdi. Ve Nilay'a bunu sunacağız. Kabul ederse, bunlar yapılırsa Tayland'a gitme hakkı kazanacak bizimle ve 1-2 ay boyunca.
Gayet iyi.
Bayağı iyi.
Belki bir ay olur ama 2 ay bilmiyorum.
Aynen. Şimdi biz onun tartışmasını yapacağız Yusuf'la bir. Onları belirleyeceğiz.
Daha anlaşmanın maddelerini bitiremedik ama Nilay'la buluşuyoruz. Ne yaptın?
Aldım.
Ne aldın? Makyaj temizleyici aldın mı?
Aldım.
Bu top ne?
Hayır.
Top niye var? Ne bu?
Bu top değil, bu pıt pıt.
Top değil abi.
<laughs> Ne deniyor?
Pıt pıt.
Onun şey makyaj dağıtırken yapıyor galiba.
Pıt pıt. Oh no, Yusuf Bey biliyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok bilgiliyiz.
Bir ara kasada kaldım, param yetmedi.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Ciddiyim. Ondan sonra şey dedim, birini bıraktım öyle aldım.
Ne kadar harcadın?
400 lira.
Tamam, süper. Geri kalan işlemleri evde halledeceğiz. Nilay'a sunumumuzu evde yapacağız. Nasıl, memnun musun bugün?
Çok memnunum.
Beraber vakit geçirdik. Keyfin yerinde. Her şey yolunda.
Evet. <laughs>
Sana başka bir sürprizimiz daha var.
Kimin?
Bizim ama evde açıklayacağız.
Ne? Burada sen vallahi dayanamam.
Dayan biraz.
Hayır abi söyle.
Vallahi söyleyemem.
Abi söyle.
Hayır.
Abi ne?
Hayır.
Akşam bir yere mi çıkıyoruz?
Bir yere çıkacağız.
Ama her şey senin elinde.
<laughs> Evin merdivenlerine çıkacağız.
<laughs>
<laughs>
Kim geldi? Baba geldi. Sakin ol, sakin ol. Gel. Biliyorsun artık. Nilay'ın maddelerini yazdık. Şimdi bilgisayara geçireceğiz dediklerimizi.
Niye?
Sonra sunacağız. Bek bek. Bir dakika canım. Bek bek. <laughs>
Yükü de yanımıza alalım.
Kardeşimizin iyiliği için nasıl uğraşıyoruz şu anda? Şaka gibi ama.
Giderek seviye atlıyoruz bu arada.
Vallahi farklı seviyorum.
Ben de farklı, Nilay da farklı.
Dur bak harbiden ha. Şimdi Yusuf'a yıllar önce yaptık. 13-14 yaşında başlamıştı. Şimdi Yusuf başardı. İşte şirketi var, online çalışıyor. Şimdi elimizde imkan varken de Nilay'a bir şey yapabiliriz ama daha böyle geliştirilmiş bir versiyonu yapabiliriz. Hazır mısın?
Hazırım.
Gel bizim yanımıza gel.
Şu an niye buradayım?
Şu an niye mi buradasın?
Bence sadece Nilay'ın olması gerekiyor şu an.
Öyle mi?
Hı hı, onun işi ya.
Tepkisini mi alalım? O zaman biz ikimiz burada olalım.
Aynen.
Evet Nilayşe Hanım, hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi biz senin için bir hazırlık yaptık. Yusuf abinin oturduk bunu 2-3 haftadır muhabbet ediyoruz. Son 2-3 gündür de toparladık.
Neyi? Hı hı.
Tamam mı? Sana bir teklifimiz var.
Evet, dinliyorum.
Bu teklif tam olarak 2,5 aylık bir süreci kapsıyor. Ödülü kazanabilmen için.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Nilayşe Özdemir Tayland teklifi.
Hı.
Şimdi ileteceğimiz maddeleri yaparsan Tayland'da abilerinle bir ay gezme hakkı kazanacaksın. Bu bize bayağı paraya mal olacak. Ama bu bizim için çok önemli değil.
Bayağı bir paraya.
Tamam mı? Biz senin gerçekten kendini geliştirmeni, sana bir yol göstermek istiyoruz. Sana farklı dünyaları göstermek istiyoruz. Senin kendin bundan sonra açılıp kendin bir şeyler yapmanı istiyoruz.
Şartlar ne?
Evet, şartlar ağır. Kolay değil. Tamam mı? Ama bu fırsat kimseye sunulmuyor. Bu hak senin hakkın şu an.
Tamam.
Sen abilerinin farkında değilsin. Sana biz çok yardımcı olmak istiyoruz. Bunu da anlamanı istiyoruz. Bak oturduk bunun üzerine çok çalıştık. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Hazırsan maddeler geliyor.
Hı.
2,5 aylık süreç. 2,5 aya yapabilirsin bence. Neden yapamayız?
Hatta şey var Nilay, harcayacağımız parayı 2,5 aya böldüğümüzde sanki bunları yapmak için asgari ücretten daha fazla maaş alıyormuşsun gibi oluyor.
Ve zaten yapman gereken şeyler aslında.
Hı. Dinliyorum.
Hazırsan ilk maddeyle başlıyoruz.
Hı.
İlk olarak her gün uyku saatini saat 11 alacaksın.
Yapılması gerekenler.
Tamam.
Tamam mı? Saat 11'de yataktasın.
Tamam. Tamam.
Bunun A'sı B'si var bu birin. 30 dakika öncesi telefon kullanımı bırakılacak.
Hı hı.
Uykun gelmese de o saatte yatakta olunacak. Uykuya dalana kadar kitap okunabilir.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Kolay.
Kolaydan başlayıp zora doğru çıkıyoruz.
<laughs> Aynen.
Biliyorum.
Haberin olsun. <laughs> <laughs> Tamam.
Tamam, bu kolay. Okey, ben bunu okeyim.
Tamam, bunu okeysin. 2. Günde sadece 90 dakika telefon kullanım hakkı olacak.
90 dakika.
Telefon kullanım hakkı. Sadece 90 dakikam var.
Telefonu sadece 90 dakika kullanabileceksin.
Ekran sürende sadece 90 dakika var.
En zoru bu mu?
Dur. Daha devam ediyoruz.
Sen bunu kolay mı olduğunu düşünüyorsun?
Kolay mı?
Ha, bunu zor mu dedin?
Buna zor diyorum.
Telefon ekran süresi her pazar bir haftalık rapor gönderilecek, kontrol edilecek bize.
Telefonda var ya, telefon ekran süresini görebiliyoruz.
Bir haftalık görebiliyoruz ya.
Ha.
Her pazar biz bunu kontrol edeceğiz.
Kaç saat kullanmışsın?
90 dakika.
90 dakika. Evet.
Yani 1,5 saat abim.
1,5 saat sadece bakabileceğim. 24 saatte 1,5 saat.
Evet.
24 saatin zaten 8 saat uyuyorsun yine.
Evet.
5 saat okuldasın.
Tamam.
Tamam.
Buna da okeyim.
Sadece burada bir şey değiştiriyoruz. O 90 dakikalık süre içerisinde herhangi bir İngilizce uygulaması kullanıyorsan onu saymayacağız.
Hı hı. Ha.
Sadece İngilizce uygulaması. İngilizce geliştirme uygulaması.
Kunduz sayılıyor mu?
Ona da geleceğiz, dur. Üçüncü maddeye geliyorum.
Hı hı.
Günde 90 dakika İngilizce çalışılacak.
Tamam, buna da okeyim.
Tamam mı?
Buna okeyim. Hı hı.
Dinleme, konuşma, cümle kurma, not alma bu 90 dakika içerisinde yapılacak. Burada önemli olan her çalışma sonrası bize fotoğraf atılacak. İstersen selfie atabilirsin.
Tamam.
İstersen ne çalıştığını ya da notlarını atabilirsin.
Tamam.
Biz bir WhatsApp grubu oluşturacağız abi kardeş, tamam mı? Oraya göndereceksin, biz seni kontrol edeceğiz her gün.
Sesli mesaj atacaksın oraya.
Ne çalıştığın üzerine bize sesli mesaj göndereceksin.
Hı hı.
İngilizce notlarını Evet, İngilizce notlarını okuyacaksın.
Şekilde.
Telaffuzun gelişecek, utanma korkun gidecek, tamam mı?
Tamam.
Bunu her gün yapıyorsun.
Bunu bana daha sonra biraz anlatırsın.
Tamam. Sadece pazar günleri var.
Hepsi var burada. Geri ulaşabilirsin.
Hepsine ulaşacağız. Pazar günleri mola veriyoruz sana sadece. Tamam mı?
Sadece pazar günü mü telefon sınırım falan yok?
Yok, yine var.
Telefon sınırım pazar var mı?
Hep telefon sınırı hiçbir zaman değişmiyor. Bu 2,5 aylık süreç içerisinde.
Belki pazar günleri. Pazar gününü konuşuruz o şey günlerini.
Onu konuşuruz ama değişmezse bu sayede kendini koruyabilirsin. Çünkü bir bozduğunda düzeltmen gene zaman alacak, gene sıkıntı yaşayacaksın.
Tamam.
Tamam mı? Pazar günü sadece İngilizce çalışmaya ara verebilirsin. Dinlenebilirsin. Yani başka şeyler.
Ha, tamam anladım.
Arkadaşlarınla dışarı çıkabilirsin, muhabbet edebilirsin. O tarz şeyler yapabilirsin daha fazla, tamam mı? 4. Kunduz ile ders çalışma günde 1 saatten 2 saate çıkarılacak.
Her gün mü?
Anlatacağım hangi günler gene dinleneceğini. Kunduz'u birçoğunuz bilmiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle açıklayayım ben kısaca. Bugün videoda gördüğünüz üzere arkadaşlar bir abi olarak kardeşime her zaman en doğru yolu göstermeye çalışıyorum. Bunlardan birini de Kunduz ile yapıyorum. Kunduz özellikle de eğitim konusunda Nilay'a çok ama çok yardımcı oluyor. Nilay şu anda 9. sınıfta ve yaklaşık 2 aydır Kunduz'un full paketini kullanıyor.
Koçluk programı var. Bir de onu zaten ayarlayabiliyorsun, kendin ayarlıyorsun. Seansları da bazen kendi saatine göre ayarlayabiliyorsun.
Hı hı.
O şekilde bayağı yararlı oluyor.
Süper. Kunduz'a kaydolduktan sonra bir koçla görüştü ve haftalık programını ayarladı. Okuldan sonra canlı derslere katılabiliyorsun. Soru çözümü yapıyorsun canlı derslerin içerisinde.
Evet. Zaten genellikle 5 ile 9.30 arası falan oluyor.
Zaten okul sonrası hep. Evet.
Evet.
Belirli bir konu işleniyor. Hem de konunun arkadaşlar en zor ya da en sık sorulan sorular üzerine özellikle eğitmen ile soru çözüm pratiği yapılıyor. Yanlış bilmiyorsam dersleri kaçırsan da kaydını izleyebiliyorsun.
Evet.
O çok harika zaten. Kunduz açısından benim en hayran kaldığım özellik, diyelim ki Nilay'ın okulda çözemediği bir soru var ya da başka bir şeye denk geldi test kitabında.
Soruyorsun.
Fotoğrafını çekiyor, gönderiyor. Bir 5-10 dakika sonra cevabını direktmen alabiliyor.
Özellikle matematik sorularında bayağı iyi oluyor.
Aa, çok iyi. Nilay matematiğini biraz daha geliştirmesi gerekiyor. Biraz odaklanması gerekiyor. Kunduz o açıdan çok ama çok yardımcı oluyor Nilay. Kunduz'da canlı derslere katılıyorsun.
Hı hı.
Çözemediğin soruların fotoğrafı çekip gönderip çözümünü öğreniyorsun bu 2 saat içerisinde.
Hı
Bu 2 saatle sınırlı kalmayabilirsin. Çalışman gereken çok fazla şeyse uzatabilirsin. Biz daha çok mutlu oluruz. Tamam mı?
Tamamdır.
Ama minimum bu bizim için.
Ama bizim için minimum günde 2 saat çalışacaksın.
Tamam.
Tamam mı? Soru arşivinden soru çözmeleri yapabilirsin gene Kunduz'da her zamanki gibi. Açıkçası arkadaşlar yurt dışında olduğumuz için kardeşimi her zaman takip edemiyoruz ama gönül rahatlığıyla eğitim konusunda güvenemeyeceğim bir platform buldum ve ben o açıdan çok mutluyum. Kunduz tam olarak bana bunu sunuyor. Eğer siz de kardeşinize ya da çocuğunuza böyle bir destek sağlamak istiyorsanız Kunduz'un full paketini size özel ayarladığım ENGİN10 koduyla %10 indirimle satın alabilirsiniz. Videonun açıklama bölümünde linkimiz var arkadaşlar. Oradan Kunduz'a gidip sorularınız varsa da web siteden her şeyi öğrenmeniz mümkün. Kunduz'a videomuza sponsor olduğu için çok teşekkür ediyorum. Şimdi biz maddelere devam ediyoruz.
Evet.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Gelelim asıl olaya. <laughs> 5'e. Şimdi biz sana bunları çalışmanı istiyoruz. Bu çalışmalar tabii ki bir sonuç gösterecek. Bu sonucu da okuldan göreceğiz. Genel okul ortalaması %80'in üzerine çıkılması lazım.
Yani 80'in üzerinde.
80 üzerinde olacak. Abicim niye çalıştırıyoruz seni?
Abi çalışma okeydi. Yazılı haftam bu hafta ve ne kadar çalışsam da 80'in ortalaması biraz zor. Lisede benim için zor.
Değiştirirsin.
İki yazılım daha olacak Nilay.
İki yazılımda.
Biliyorum ama bu dönem için zor.
Bak şunu söylüyoruz.
Tamam işte. Hı.
Şimdi diyelim ki sen ilk yazılılardan kötü puan aldın, tamam mı?
Hı hı.
Ama ikinci yazılılarda biz bir gelişme gördük.
Hı.
Bu da bizim için yeterli. İlla ki 80'i geçemezse bu tür durumlarda istisna yapabiliriz.
Biz gene bunda biraz gevşeyebiliriz. Ama bu demek değil ki sen çalışmayacaksın. Çünkü bu senin tam kontrolünde olmayan bir şey olabilir ama çok çalışarak da eline kontrol alabileceğin bir şey.
Çünkü Nilay, biz
Kunduzu kullanarak özellikle.
sana ders çalış diyoruz ama ders çalışırken verimli çalışman gerekiyor.
Biz sonucu görmek istiyoruz.
Verimini de burada göreceğiz.
Tamam mı?
Sonuç görülür de 80 lise için birazcık bana şey geliyor.
Hayır, yapabilirsin. Ben yaptım. Tamam mı? Yapabilirsin.
Tamam.
Tamam mı? Biz gene birazcık sayı oynamasına razı olabiliriz. Tamam mı? Ama
Biz sadece bir gelişim görelim Nilay. Aşağı inme de.
Ha, tamam.
evet, tamam mı? Hazır. Ön sıralarda oturulacak. İlk kuralımız.
Hı hı.
Yazılı ve sözlü notları bize bilgilendirilecek.
Tamam.
Veli toplantıları bize bilgilendirilecek. Gelelim kişisel gelişime. Son maddemiz. Haftada 3 kere evde spor yapılacak. Benim tarafımdan 20 dakikalık antrenman programı verilecek. Bir de 10 dakikalık ısınma. Haftada 3 kere. Toplamda 30 dakikanın 90 dakika. Daha fazla yapmak istersen özgürsün.
Hı hı.
Bir gün önceden bir sonraki günün planı yapılacak. Bak eğer uykun gel bir gün önceden bir sonraki günün planı.
Hı? Tamam.
Akşam saat mesela uykundan bir saat önce yarın ne yapacaksın, nerede ne çalışacaksın?
Ha, düzen ayarlayacağım.
Kunduz sabah bir saat yapacağım mesela. Bir saat 30 dakika İngilizcemi çalışacağım. Şu saatlerde belki biraz kitap okuyacağım. Şu saatlerde arkadaşımla buluşacağım.
Hı hı.
Bunu her gün yapıyorsun. Bize de fotoğrafını atıyorsun. Tamam mı?
Bu yaptığım şey mi?
Evet. Bir gün önceden fotoğrafını atıyorsun.
Tamam.
10.30'da telefon elinden bırakıldığı için bunu 10.30'dan önce yapmaya özen göster ki bize fotoğraf atabilesin.
Tamam.
Daha sağlıklı beslenecek, cips, çikolata ve abur cubur azaltılacak.
Bu çok zor.
Bu kişisel gelişim, tamam mı?
Hı hı.
Spor yapmaya başladığında, derslere özen gösterdiğinde zaten yavaş yavaş hepsi birbirini etkileyecek. Farkında olmadan senin canın istemeyecek. Senden normalde yediğini biraz azaltmanı istiyoruz. Tamam mı? Hepsini bırak demiyor. Tatlı krizin hali olabilir ama azalt biraz bizim için. Olur mu?
Bu süreç boyunca dizi, anime, TV izlenmeyecek. İsterse kitap ya da sesli kitap ile değiştirilebilir. Uygulama ve kitaplar bizim tarafımızdan karşılanacak. Yani sesli kitap dinlemek istiyorsun, bir uygulama indireceksin. Biz onun parasını ödeyebiliriz.
Biliyorum, var bende.
Tamam, var.
Haftada bir durum raporu görüşmesi yapılacak. Zoom üzerinden. Pazar günü veya cumartesi
Engin,
Nasıl yani?
günü.
haftada bir görüntülü görüşeceğiz.
Ne yaptın, ne ettin, nasıl gidiyor,
Hepimize mi?
Evet.
hafta nasıldı falan.
Zaten onları WhatsApp'tan atmıyor muyum her gün?
Atıyorsun.
Hafta sonu hepsinin üzerinden geçiyoruz yani.
Bir de genel olarak muhabbet edeceğiz.
Ha. Tamam.
Tamam mı?
Kimin hayatında ne oldu evet.
Ve beraber iletişimimiz daha sık olacak. Üçümüzün.
Tamam.
Tamam mı? Bu süreçte biz de boş durmayacağız. Ben kendimi Almanca'da, Yusuf abin de Japonca'da geliştirecek dil olarak. Sen de bize bu konuda soru sorabilirsin. Abi ne yaptınız, nasıl çalıştınız falan diye.
Tamam.
Senin de elinde bir şey var yani.
Tamam.
Anlaşıldı mı?
Ben de zaten aynı zamanda Almanca çalışıyorum.
Tamam.
İngilizce de ayrıca Almanca da.
Şimdi son noktaya geliyorum. Yukarıda belirtilen maddeler %90 oranında karşılandığında Tayland'a abileriyle bir ay gezme hakkı kazanacaksın.
Yani bir şeyi yapamadım tamam bitti kaybettim değil.
Ben bunun için okeyim.
Yani her şeyi %90 oranında tamamladığın sürece hataların illaki olacak.
Ya bunlar kolay. Tek sorunum şey benim. Birincisi telefon bir anda 90 dakikaya düşürmek çok zor benim için.
Yapacak bir şey yok. Zaten kolay olsa kimse herkese şey yapardı.
Yapacak bir şey yok. Kimse...
Evet.
Sana biz gerçekten oturduk bunun üzerine çok düşündük. Biletlere baktık. Her şeyi şöyle bir düşündük. Linklere baktık. Nerelerde kalırız onları da kontrol ettik. Nasıl hani hep beraber ailecek kalırız diye. Ben yok ben, Lena, Noah, sen.
Sadece üçümüz mü?
Yani sen de Yusuf da. Ve bunu video çekelim dedik. Neden bunu video çekelim dedik? Hem daha böyle cesaret verici olur. Belki burada konuştuklarımız başka senin yaşıtında insanlara da yardımcı olabilir. Ve aynı zamanda bunu takip eden insanlar, bu videoyu gören insanlar senin sonucunu da merak ediyor olacak. Sadece biz değil. Tamam mı? Burada ufak bir baskı var. Yok değil.
Hı hı.
Ama herkes senin iyiliğini düşündüğünde. Çünkü bak inan daha bak bugün yorum gelmiş. İnşallah Nilay böyle abilerin olduğunu fark ediyordur ve bunu kullanıyordur. Benim abim olacak. Abim yurt dışında olacak. Ben her gün onları zorlarım. Beni de götürsünler. Şunları yapayım, bunları öğreneyim diye. Biz senden bunu yapmanı istiyoruz. Bu kadar. Ve senin hayatında daha fazla olmak istiyoruz. Çünkü ikimiz de yurt dışındayız.
Ne zaman başlayacağım?
Pazartesi günü.
Pazartesi günü başlıyorsun.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bunu sana göndereceğiz şimdi. Tekrar tekrar oku. Notlarını al. Yapıyoruz. Gel bir sarılalım.
Tamam, ben okeyim buna artık.
Bitirdi. Gel bakayım. Evet gördünüz arkadaşlar. Nilay gel, anlaştık gibi.
Uy.
Bak abilerinle 14-15 yaşında Tayland'a gideceksin, tamam mı? Tek istediğimiz aslında normalde yapman gereken şeyler. <laughs> Aslında ya açıkçası. <laughs> Çok...
Bunlar gerçekten olması gereken şeyler ama.
Evet. Biz burada olmadığımız için çok kontrol edemiyoruz. Şimdi Kunduz'un yardımlarıyla bir platformumuz var. Her hafta görüşmelerimizle, tamam mı?
Hı hı.
Ve bir tane de ödülle ve telefon süreni zaten kullanmayı bıraktığında çok iyi olacak. Bazen 6-7 saate çıkıyor. Hatırlıyor musun? Ben ekran sürene bakıyordum. Nasıl şaşırıyordum.
Evet, 7-7,5 saat bakmıştım bir ara. 17 Ocak 2025'te bitiyor.
Evet. Nilay, hemen gitmeyeceğiz. Hakkı kazanacaksın sonra hangi tarihlerde ya belki bir yıl içerisinde yazın olmayabilir ama öbür kış götürebiliriz.
Büyük ihtimalle
Ama bu hakkı kazanmış olacaksın. Bu hak senin elinde olacak artık. Ya da bakarsın biz geliyor oluruz Türkiye'ye, seni de alır götürürüz. Hemen de gidebiliriz yani. Bilet ucuz buluruz. Her şeyi tak diye ayarlarız.
buradaki her şey okeyim ama şu ders şeyleri biraz beni şey yaptı. Yani ders kunduzu falan her şeyi hallederim ama şu 80.
Bak bu belki çok elinde olmayan bir şey olabilir. Biraz o, ama bunu yaptırmamızın sebebi onun yükselmesini istediğimiz için genel olarak.
Daha ön sıralara da Duracaksın zaten, onu da yazdık ya buraya.
Bak her şey, bu bir spor yaptın mı zaten fiziksel olarak iyi hissedeceksin. Çalışmalar yaptın mı derslerde de iyi hissetmeye başlayacaksın. Uzun kullanım süresini arttırdın mı derslerde daha iyi olacaksın. Ön sıralara oturdun mu daha iyi olacaksın. Biz bunları takip ettik mi daha dikkatli olacaksın. Ben senin yazılı ve sözlü notlarını bildiğimde daha da dikkat edeceksin. Tamam?
Satacağım hepsini değil mi?
Hepsini de atacağım. Pazar günleri görüşeceğiz. Onları belirteceğiz şimdi bir daha. Tamam? Anlaştık mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, siz de duydunuz. Nilay böyle bir sürece giriyor. Toplamda 2,5 ay sürecek. Yusuf'la kafamızda planladığımız bir şeydi bu. Vallahi heyecanlıyız. Umarım yapar. Yusuf biraz yorgun, ayakları <laughs> bitiyor. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Hem prensesler gibi yaşattık hem de böyle bir ödül sunmak istiyoruz Nilay'a. Eğer olursa bizim için de keyifli olacak. Fil göreceksin, gezeceksin.
Sahile gideceğiz.
Evet.
Sri Lanka'daki ilk o sahil sabahı ne güzeldi ya.
Yapacağım ya, aklıma taktım ben.
Bence de yapmalısın. Tak, deli ol bununla ilgili yani. O kadar istikrarlı ve ısrar et ki bu konuda hiçbir şey kaçırma. Hatta bizim beklentimizden daha iyisin ya. Bizi şaşırt.
Tamam.
Tamam mı? Güzel.
Tamam.
Keşke senin yaşında biri bana böyle bir teklif sunsaydı. Lan yardırırdık. Bunu bırak, ben sana sürekli konuşuyorum. Böyle bir teklif sunmasa, bana bunları yapmayı anlatsa onu da yapardım yani. Neyse. Arkadaşlar umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayan kesimdenseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bye bye.
Göreceğiz bakalım 2,5 ay sonra ne olacak. <laughs> Yaparsın.
Yapacağım.
Herkes seni Tayland'da görmek ister ya. Değil mi? Nilay'ı Tayland'da görmek isteriz.
Ben isterim açıkçası. <laughs>
<laughs>